Kardeşler, ümmeti Muhammed Medine'de üç şey üzerine oturdu. Yani üç sac ayağı vardır ümmeti Muhammed'in Medine'de. Kıyamete kadar da ümmeti Muhammed'in orijinalinin devamı ancak bu şekilde mümkündür. Birincisi, ümmeti Muhammed'in iman eden halkı vardı. İman edenlerin hür yaşayacağı kendilerine ait toprakları vardı. İman edenlerin yaşam tarzlarını belirleyen sistemleri vardı. Kur'an'da o sistem. Ümmeti Muhammed Medine'de bir, iman eden müminler yani insan kitlesi. İki, insan kitlesinin tapusu elinde bulunan arazisi, toprağı ve bu insanların yönetimleri için ham madde oluşturacak, yasama kaynağı oluşturacak, nizam, sistem oluşturacak kaynağı olan Kur'an. Bu üç şeyi kaybettiğin zaman veya bu üç şeyden birini kaybettiğin zaman ümmet kaybolur ya da ümmet topal olur. Toprağın sahibi müminler, Kur'an adına müminler değilse topraksız bir ümmet Medine arayışındaki Mekke toplumu olur. Çünkü Mekke'de de müminler vardı, Kur'an iniyordu ama toprak müşriklerin elindeydi. Tapu onlarındı. İslam, müminlerin kiracı olduğu bir toprakta ayakta duramıyor. Mümin kiracı olmayacak. İslam bir yerde kiracı olarak durmayacak. Bunun için toprağın tapusunu alır, fetheder, kafirlere de siz de burada yaşayabilirsiniz diye izin verir. İslam'ın mantığı budur. Bu oluşmadığı zaman, İslam toprağı kendi tapusu olarak oluşmadığı zaman ortada başka bir sorun çıkıyor. Nedir o çıkan sorun? Kiralık kaldığın yerde bu sefer ev sahibi şunu yapma, buraya çivi çakma diyor. Badana yaptırma diyor. Dış duvarın rengine karışma diyor. Ben onu yaparım. Musluğu bozdum, bunu değiştir diyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Türkçeleştireyim. Sen ezanını oku, serbestsin, Müslümansın, yandaki meyhaneye karışma diyor. Faiz haramdır, camide de caminin altındaki bankaya da karışma. O iş başka, bu iş başka diyor.
Şimdi tapu senin olsa bu dükkanı buraya nasıl getiriyorsun diyeceksin. Vermiyorum lan kiraya, çek git. Diyemiyorsun. Niye diyemiyorsun? Senin tapun yok. Onun için ümmeti Muhammed iman edip Muhammedur Resulullah diyenler, onların elinde tapusu bulunan arazileri olanlar ve ellerinde Kur'an gibi sistem kitabı bulunanlardan oluşur. Ümmeti Muhammed budur. Medine'de buydu. Bu kaybolduğu zaman bir tanesi, iki tanesi veya tamamı zaten ümmet yok demektir. Kaybolan biri ise ümmeti Muhammed toplanıp o açığı kapatmak zorundadırlar. Eğer kaybolan şey ikisi ise ikisini kaldıracaklar. Şu anda ne kadarının zedelendiğini, kaybolduğunu, ne kadarının da ayakta kaldığını, devam ettiğini önümüzdeki bölümlerde göreceğiz inşallah.